Arkadaşlar selam. Bugünkü videomuzda ya da bugünkü dersimizde İngilizce'deki gelecek zamanlara bir göz atacağız. İngilizce'de 4 tane değil, bu sefer 5 tane gelecek zamanımız olacak. Bunlardan bahsedeceğiz ve modal ya da Türkçedeki kip sözcüğünün nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi İngilizce'de dediğim gibi 5 tane gelecek zaman var. Bunların en temel versiyonları 2 tane arkadaşlar. Bir tanesi planlanmış olan, planlanmış gelecek zaman ya da kesin gelecek zaman dediğimiz be going to future ve ikincisi de planlanmamış ya da kesin olmayan gelecek zaman dediğimiz will ya da diğer adıyla simple future. Şimdi arkadaşlar bunlara başlamadan evvel şunu bir söyleyelim. Modal dediğimiz şeyin, yani İngilizce'deki kiplerin ne olduğundan ta en baştaki derslerimizde, kavramlar dersimizde bahsetmiştik kısaca. Ama burada biraz daha geniş şekilde ele almak gerekiyor. Arkadaşlar şu yan tarafımda göreceksiniz. Modal dediğimiz kavram bizim Türkçedeki ebilmek ya da ecek acak gibi anlamlara gelen sözcükler ya da melimalı gibi anlamlara gelen sözcüklerdir İngilizce'deki bu anlamı veren sözcüklerdir. Bu yan tarafımda gördüğünüz tabloda kullanım şekilleri vardır. Bakın verb formlar şeklinde kullanılıyor. Verb formlarla birlikte kullanılıyor modal'lar. Yani herhangi bir modal'dan sonra bahsettiğimiz fiil formlarından bir tanesi gelecek. Şimdi bu modal'lardan niye bahsettim? Çünkü arkadaşlar bu derste will dediğimiz bu sözcük bir modal olarak işlenecek. Will bir modal'dır. Ve modal'ların yapısını bildiğimizde aslında bayağı bir kapı açılmış oluyor ki bundan sonraki derste de bu gelecek zamanları anlattıktan sonra can ve could modal'larına bakacağız. Şimdi arkadaşlar gelecek zamana geçecek olursak, gelecek zaman dediğimiz gibi iki tane. Bir tanesi planlanmış ya da kesin olan gelecek zaman dediğimiz be going to future ve ötekisi de kesin olmayan ya da planlanmamış gelecek zaman dediğimiz simple future yani will. Öncelikle arkadaşlar will'den başlayalım dilerseniz. Şöyle diyoruz. Planlanmamış gelecek zaman dediğimizde birçoklarınız da aslında daha öncesinde belki bu mevzuyu duymuş olabilirler. Ama asıl olan bizim anlamamız gereken ya da bu konuyu anlamamızda bize zorluk çıkaran şey bizim dildeki karşılığının ne olduğu.
Şimdi biz gelecek zamanı aslında Türkçe'de iki şekilde verebiliyoruz. Tıpkı İngilizce'de olduğu gibi. Evet, bir tanesi ecek acak dediğinizi duyar gibiyim. Onda zaten bir sıkıntı yok. Ancak planlanmamış gelecek zaman dediğimizde, yani İngilizce'deki will'in Türkçedeki karşılığı ne dediğimizde burada bir takım itilaflar ortaya çıkıyor. Tam bir cevap veremiyoruz. Mesela bazı durumlarda ebilmek diyen arkadaşlar oluyor ki İngilizce'de ebilmek can ya da could'dur. Bir sonraki derste işleyeceğiz. Peki kesin olmayan gelecek zamanı biz Türkçe'de nasıl veriyoruz? Arkadaşlar bunu biz Türkçe'de geniş zamanın yani R ekinin anlam kaymasıyla veriyoruz. Bakın şöyle bir cümle kurduğumuzu düşünelim. Yarın partiye giderim. Parantez içinde de herhalde. Bakın burada yarın dedikten sonra oradaki R eki, giderimdeki R eki bize her zaman giderim anlamını vermiyor. Kesin olmayan bir gelecek zaman anlamı veriyor arkadaşlar ve parantez içinde de aslında bir herhalde anlamı var. Ya da Türkçe'de günümüzde sıklıkla kullandığımız bir terim olan hallederiz mesela bakın. Bu da arkadaşlar kesin olmayan gelecek zamandır ya da bakarız sözcüğü kesin olmayan gelecek zamanı bize verir. Çünkü günün sonunda hep halletmiyoruz ya da hep bakmıyoruz. Peki bunu İngilizce'de biz nasıl kullanıyoruz? Şimdi bu R eki yani geniş zamanın anlam kayması bizim will'e tekabül ediyor. Will'i arkadaşlar tabloda gösterdiğim gibi 4 farklı fiil formunda kullanabiliyorum ben. Ama bugünkü dersimizde sadece simple verb formda kullanacağız. Bakın bugüne kadar hangi zamanları gördük? Simple present tense ile başladık. Ardından continuous present tense'e geçtik. Yani simple present tense bizim Türkçedeki geniş zamanda. Continuous present tense de şimdiki zamanda yor ekine tekabül ediyordu bizdeki. Ardından past simple ya da simple past tense'e geçtik arkadaşlar. Şimdi de simple future tense'deyiz. Yani yine verb formlar üzerinden gidiyoruz bakın. Önce present'ını gördük simple'ın. Sonra continuous'ın present'ını gördük. Ardından simple'ın past'ını gördük. Şimdi de simple'ın future'ındayız arkadaşlar. Simple'ın future'ında bir tane daha zaman göreceğiz. O da be going to future olacak. O da az sonra. Şimdi yapımız şu. Will kullanıyoruz dedik. Simple yapı neydi arkadaşlar? Fiile ek gelmeyen versiyonda. Present'ta çekimlersek biz bunu verb 1 oluyordu. Past'ta çekimlersek verb 2 oluyordu. Kendine has o zamanların ekleri vardı. Ama simple dediğimiz şey aslında fiilin yalın halidir diyebiliriz teknik olarak. Will'den sonra da fiilin yalın hali gelecek arkadaşlar. Bizim Türkçedeki R ekine tekabül edecek bu.
Bunu tekrar hatırlatmam gerekirse her zaman böyle çevirmek zorunda mıyım? Yani R2 şeklinde çevirmek zorunda mıyım? Hayır. Sizin kafanızda daha rahat yer edinsin. Bizim Türkçedeki karşılığı bu diye veriyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Çeviri her zaman motomot yapılmak zorunda değil. Bazı durumlarda ecek acak diye çevirebilirim. Bazı durumlarda yor olacak diye çevirebilirim. Bence hiçbir sakıncası yok. Önemli olan mevzunun orada biraz soyut düşünebilme, soyut düşünmeyi öğrenme ve bizim Türkçedeki hani bu soyut düşünmeyi öğrenirken de bizim Türkçedeki karşılığını kavrayabilme, karşılaştırmalı şekilde anlamlandırabilme meselesidir arkadaşlar. Yoksa dili öğrendiğinizde zaten teknik olarak kendi ana dilinize çok fazla ihtiyacınız kalmıyor işin açığı. Birkaç tane örnek verelim arkadaşlar. Olumlu cümlesinden bahsediyorum will'in. Fiilin yalın hali gelecek dedim. Bakın konuyu anlatırken hemen başta demiştim ki işte oraya gideriz, partiye gideriz gibi bir cümle kurmuştuk. Bunu İngilizceye çevirecek olursak we will go to the party tonight. Bu gece partiye gideriz gibi. Ya da mesela anne çocuğuna diyor ki ödevini bitirdin mi? Çocuk da diyor ki I will finish my homework this evening. Bu akşam ödevimi bitiririm. Gene bir kendi içerisinde herhalde anlamı var arkadaşlar. Şimdi bunların olumlu ve olumsuz örneklerini birazdan inceleyeceğiz. Olumsuzdan bahsedeyim. Will'den sonra not olumsuzluk ekini getirirseniz ve fiilin yalın halini ardından getirirseniz bu da ne oluyor arkadaşlar? Kesin olmayan gelecek zamanda olumsuzluğu vermiş oluyor. Yani bizdeki aşağı yukarı yapmam, etmem gibi bir ifadeye tekabül ediyor. Olumlusu yaparım, ederimdi. Olumsuzu da yapmam, etmem. Aynı cümleleri bakın olumsuza çevirecek olsak I will ya da we will not go to the party tonight. Bu gece partiye gitmeyiz. Kısaca won't diyebiliriz arkadaşlar. We won't go to the party tonight. Ya da çocuk annesine diyor ki bu akşam ödevimi yapmam. Direkt olumsuza çeviriyorum. I won't ya da I will not do my homework this evening. Şimdi arkadaşlar dilerseniz daha detaylı bir şekilde birkaç tane örneğini inceleyelim bu zamanımızın. Evet arkadaşlar, şimdi The Simple Future Tense'in olumlu cümle örneklerindeyiz. Birinci cümlede diyor ki bir kişi "Are you ready?" diyor. Ötekisi de diyor ki "No, not yet." Hayır, henüz değil. I'll be ready in 5 minutes. 5 dakika içinde hazır olurum. Ya da 5 dakika içinde hazır olacağım. İki şekilde de arkadaşlar siz bunu anlayabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi will'i burada kullandığımızda planlanmamış bir durum ifade ediyor ve bizim dildeki 3 aşağı 5 yukarı karşılığı da R yani simple present tense'in anlam kaymasına tekabül ediyor demiştik. İlla böyle motomot çeviri yapmak zorunda değiliz. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bir sonraki cümlemizde Bu yapı bakın çok kullanılır arkadaşlar. Think mesela cümle I think ya da işte I hope gibi bir ifadeyle I believe, I'm sure gibi bir ifadeyle başlıyorsa devam eden ifade gelecek zamana yönelikse orada genelde will ifadesi kullanılır. Burada da demiş ki I don't think Sarah will pass the exam. Sarah'nın sınavı geçeceğini düşünmüyorum. Bakın burada ecek acak diye çevirdik. Çünkü buraya R'yi yerleştirme şansımız yok arkadaşlar. Sarah'nın sınavı geçerdiğini zannetmiyorum gibi bir ifade yok Türkçe'de gördüğünüz gibi. Ama İngilizce'de bu think ifadesinden sonra dediğim gibi ya da sure, I'm sure, I believe, I hope gibi bir ifadeden sonra çok büyük bir ihtimalle will ifadesini görürsünüz. Kesin olmayan gelecek zaman anlamını vermek için. Burada da demiş ki I don't think Sarah will pass the exam. Sarah'nın sınavı geçeceğini düşünmüyorum, geçeceğini zannetmiyorum. Ya da bence Sarah sınavı geçmeyecek. The exam, because she didn't study at all. Çünkü sınavına hiç çalışmadı. Ve son olumlu cümle örneğimizde We hope your friend will lend us some money. Umuyorum ki ya da biz umuyoruz ki arkadaşım bize biraz ödünç para verir ifadesi arkadaşlar. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Burada da olumsuz cümle örneklerine bakıyoruz. Yani will not ya da won't göreceğiz. Diyor ki I fixed the tap, yani musluğu tamir ettim. I'm sure, bakın gördüğünüz gibi I'm sure'dan sonra yine it won't be a problem anymore. Bir problem olacağını zannetmiyorum ya da eminim bundan sonra bir problem çıkarmaz. İkinci olumsuz cümle örneğimizde Kelly won't like this kind of a surprise. Kelly böylesi bir sürprizi beğenmez diyor. Ve son olumsuz cümle örneğimizde you won't feel full with that portion. O porsiyonla sen doymazsın ya da o porsiyon seni doyurmaz. You'll be hungry in an hour. Bir saat içinde yine acıkırsın diyor. Evet, kesin olmayan gelecek zaman will'deki arkadaşlar örneklerimiz bu şekilde. Peki kesin olan gelecek zaman ne? Ona da biz be going to future diyoruz. Planlanmış ya da kesin olan gelecek zaman. Bizim Türkçedeki ecek acak ifadesine direkt tekabül ediyor. Şimdi buradaki yapacağımız iş de şu. Bir önceki kesin olmayan gelecek zamanımızda fiilin yalın halinden önce bir tane will getirmiştik, hatırlayın. Burada da arkadaşlar fiilin yalın halinden önce şu kalıbı getiriyoruz. Be going to. Be going to. Hatırlayın be'yi biz Present'ta am, is, are diye çekimliyorduk. Burada da arkadaşlar am, is, are diye çekimleyeceğiz. Niye o zaman be diyoruz hocam diye soracak olursanız bu tense'in bir başka versiyonu daha var. Onu geçmişteki gelecek versiyonu, onu ilerleyen derslerde anlatacağım. Şimdilik sadece am, is, are, be going, özür dilerim, am, is, are, going to ve fiilin yalın hali gelecek ve bizim Türkçedeki ecek acağa tekabül edecek. Şimdi az önce verdiğimiz örnekleri arkadaşlar, will ile verdiğimiz örnekleri be going to ile söyleyecek olursak, hatırlayın demiştik ki we will go to the party tonight, yani bu gece partiye gideriz demiştik. Orada üstü kapalı bir herhalde perhaps anlamı vardı. Şimdi burada kesin partiye gideceğiz gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Şöyle diyoruz: we are going to go to the party. We are going to, bakın buradaki go ilk baştaki going to ifadesinin gitmekle falan hiçbir alakası yok. Gitmeyi asıl fiilimde veriyorum go kısmında. We are going to go to the party. Bazı kitaplar be going to ile go fiilini kullanmayın derler. Çok aslında bence bir sakıncası yok. Başka bir takım kitaplarda kullanabilirsiniz diyorlar zira. Aklınızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Oxford mesela bunu çok hoşuna gitmiyor, tasvip etmiyor. Ama atıyorum Cambridge'in ya da Macmillan'ın herhangi bir kitabında böyle bir kullanımla karşılaşabilirsiniz. Bir sakıncası yoktur. Diğer örneğimizden bahsedelim. Çocuk annesine ödevimi yaparım demişti. Bu sefer de yapacağım desin. I'm going to do my homework this evening. Bu akşam ödevimi yapacağım. Peki bunu nasıl olumsuz yapacağız yine? Arkadaşlar am is are'dan sonra not eki getireceğiz. Geri kalan kısmı tamamen aynı. Bu da ne olacak? Yapmayacağım, etmeyeceğim gibi bir anlama gelecek. Aynı cümleleri olumsuza çevirelim. We are not going to go to the party tonight ya da we aren't going to go to the party tonight. Bu gece partiye gitmeyeceğiz. Ya da çocuğun dediği cümleye bakacak olursak I'm not going to do my homework this evening. Bu akşam ödevimi yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar gelin birkaç tane daha örneği daha detaylı bir şekilde bu zamanımızda da inceleyelim. Be going to örneklerimize baktığımızda burada arkadaşlar daha çok bize planlanmış bir şey ya da artık eli kulağında olmak üzere olan bir şeye dair bir kanıt sunması gerekir. Böyle düşünüyoruz genelde. Mesela örneklerimizde de diyor ki look at those dark clouds. Şu kara bulutlara bak diyor. Bakın burada bir kanıt var artık. Eli kulağında bir şeyin olması çok yakın. It's going to rain. Yağmur yağacak. Bir sonraki örnekte the car is signaling. Araba sinyal veriyor. It's going to turn right. Sağa dönecek.
Ve son cümlede, son olumlu cümlemizde my hands are dirty. Ellerim diyor kirli. I'm going to wash them. Onları yıkayacağım. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Olumsuz cümle örneklerimizdeyiz. Diyor ki the shelf is not going to fall down. Bu raf düşmeyecek oradan diyor. I fixed it onto the wall. Onu duvara sabitledim diyor. Bir sonraki olumsuz cümle örneğimizde my dad is not going to retire this year. Babam bu yıl emekli olmayacak. He is planning to work one more year. Bir yıl daha çalışmayı planlıyor diyor. Ve son be going to ile olumsuz cümle örneğimizde I'm not hungry, aç değilim. I'm not going to eat anything. Hiçbir şey yemeyeceğim diyor. Evet, planlanmış gelecek zaman da bu şekilde. Şimdi soru cümlelerini sona bıraktım dikkat ederseniz. Neden? Çünkü soru cümlelerinde birazcık iş değişiyor. Biz Türkçe'de bakın R ekini soruda kullanacağımız zaman yine iki anlam veriyoruz. Dikkat edin. Bir tanesinde diyoruz ki işte atıyorum her sabah uyandığında dişlerini fırçalar mısın? Bakın bu geniş zaman. Bunda hiçbir sakınca yok. Sıkıntı yok. Biz bunu arkadaşlar İngilizce'de yine aynı şekilde geniş zamanda do you brush your teeth when you wake up in the morning şeklinde söyleyebiliyoruz. Ama her R ile sorduğumuz soru bizim Türkçe'de geniş zamana tekabül etmiyor. Bazı durumlarda gelecek zaman anlamı da veriyoruz ki o gelecek zamanın bir rica anlamı var. Dikkat edin. Lütfen pencereyi açar mısın diyorum mesela. Burada da bir R eki var. Ama her zaman açmak gibi bir anlama gelmiyor. Yani geniş zaman anlamı yok. Öyleyse bunu da arkadaşlar biz İngilizce'de will ile söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki will you open the window please? Will you open the window please? Başka bir örneğe bakacak olursak mesela diyeceğim ki tuzu uzatır mısın? Tuzluğu uzatır mısın? İngilizce'de uzatmak eylemi arkadaşlar pass şeklinde kullanılıyor. Şöyle diyeceğiz. Will you pass the salt please? Will you pass the salt please? Tuzu uzatır mısın? Diğer arkadaşlar be going to'nun sorusunda normal gelecek zaman plana ilişkin bir soru anlamı vardır. Mesela şöyle diyebiliriz. Are you going to have a holiday this summer? Bu yaz tatil yapacak mısın? Are you going to have a holiday this summer? Ya da başka bir örnek verelim. Are you going to finish your assignment tonight?
Are you going to finish your assignment tonight? Bu gece ödevini ya da görevini bitirecek misin gibi. Şimdi birkaç tane daha soru cümlesi örneklerine bakalım arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Will ile sorduğumuz sorular rica anlamı taşıyor. Yani İngilizcesi request. Be going to ile sorduğumuz sorular gelecek zaman, geleceğe dair bir plan anlamı taşıyor arkadaşlar. Evet, soru örneklerimize geçtiğimizde Simple Future Tense arkadaşlar dediğimiz gibi genellikle rica ifadeleri için kullanılıyor ve bu rica ifadeleri arkadaşlar karşımızdaki bir insandan rica ettiğimiz bir şey olur genelde. Türkçe'de de bu böyledir. Yapar mısın, eder misin derken. Üçüncü tekil şahıslarla kullanabiliriz. Herhangi bir sakıncası yok. Ama çoğunlukla you öznesiyle birlikte kullanıyoruz bu tarz soruları biz Simple Future'ı. Bakalım örneklerimize. Will you help me with this? Bana bununla ilgili yardım eder misin diyor. Will you take this message to your friend? Bir sonraki örnekte bu mesajı arkadaşına iletir misin diyor ya da götürür müsün diyor. Ve son örneğimizde Will you open the window please? Lütfen pencereyi açar mısın diyor. Burada söylemiş olalım arkadaşlar. Will'li bir ifadeyi tekrardan soru cümlesinde kullandığımızda, daha doğrusu will artı fiilin yalın hali ifadesini soru cümlelerinde kullandığımızda bu bize rica anlamını katıyor ve genelde de you öznesiyle kullanılıyor. Diğer öznelerle çok fazla karşılaşmıyoruz arkadaşlar bu kullanımla ilgili. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Be going to'nun sorularına bakıyoruz. Diyor ki are you going to invite your cousin to your party, birthday party? Doğum günü partine kuzenini davet edecek misin diyor. Bakın direkt yine plana ilişkin bir soru bu. Ve bir sonraki örnekte what are you going to wear tonight? Bu gece ne giyeceksin? Ve son örneğimizde de the film just started. Film daha yeni başladı. Are you going to watch it? Onu izleyecek misin? Diyor. Evet, soru cümleleri de bu şekilde gelecek zamanda. Bakın arkadaşlar kaç tane tense'i öğrenmiş olduk bu tense'lerle birlikte. Simple present tense, continuous present tense, past simple tense ve iki tane de future olmak üzere tam 5 tane zaman öğrendik. Sadece bu zamanları kullanarak dahi anlatacağınız birçok şeyi günlük hayatınızda kullanacağınız, kullanmak istediğiniz cümlelerin çoğunluğunu hiç yoksa %70'ini 80'ini kurabilirsiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Bu noktadan sonra bunları eyleme dökmeye çalışın. Yani beceriler üzerinden bir şeyler yapmaya çalışın. Bu dersler sizin için bir referans noktası olsun. Arkadaşlar, beceriyle ilgili derslerimi de ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Yani 4 beceriye dair nasıl çalışabileceğinize dair örnek dersler sizlerle paylaşacağım. Umarım bu ders faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer bu dersin faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen like butonuna basın ve kanalıma abone olun. Eğer ileriki derslerden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen zile tıklayın. Bunun yanında Udemy kurslarımdan 14 tane tense'i tek tek anlattığım 4 saatlik, 4,5 saatlik videolu anlatımı olan ve bir 4 saatlikte soru çözümü olan 194 tane benim tarafımdan yazılmış sorusu olan Tense System in English Language adlı Udemy kursumu da satın almak isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmında linki sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Dediğim gibi bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.